Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlere Starheroes sponsorluğunda yapmış olduğumuz 100 dolar değerindeki poker turnuvasından bahsedeceğim. Wonk wonk. Evet dostlarım, sitemize geldik. Sitemiz Poker Now Network. Star Heroes'un yapmış olduğu sponsorlukla birlikte sizlere 100 dolar değerinde bir poker turnuvası düzenledik. Peki bu turnuvaya katılmak için neler yapmanız gerekiyor? Birinci adım Play to Earn Dünyası Discord'una katılın. İkinci adım Starheroes Discord'una katılın. Turnuvaya katılmak için yapmanız gereken tek şey bunlar. Turnuvamızda birinciye 50 dolar, ikinciye 30 dolar ve üçüncüye 20 dolar dağıtıyoruz. Toplamda 100 dolarlık bir turnuva düzenliyoruz. Aman iniyorum. Turnuvamıza yarın akşam saat 10'da başlamayı planlıyoruz. Yerinizi almak ve sorun çıkmaması için bir saat önceden Discord'umuzda olursanız hepimiz için daha sağlıklı olur. Turnuvamız nasıl ilerleyecek diye soracak olursak, turnuvamız iki turdan oluşacak. Birinci turun galipleri ikinci tura geçmeye hak kazanacak ve ikinci turda da son aşamayı oynayacağız. Birinciye, ikinciye ve üçüncüye ödüllerini dağıtacağız. Ve daha bununla bitmedi tabii de. Sizlerle Starheroes'ta bir tane daha turnuva yapmayı düşünüyoruz. Bu seferki turnuvamız ise 250 dolar değerinde olacak. Fakat bu turnuva poker değil. Bu ganiyi kazanmak için Star Heroes'un kendi oyununu oynayacağız dostlarım. Ona katılmak için neler yapmanız gerekiyor peki? O turnuvaya katılmak için alfa tester olmanız gerekiyor. Şuraya bıraktığım kartı tıklayarak nasıl alfa tester olunur, bunun hakkında bilgi edinebilirsiniz. Evet dostlarım, sizlere daha çok gani dağıtmak istiyoruz. Bunun için ise sizin etkileşimleriniz çok önemli. Bugün 100, yarın 1000, ondan sonraki gün 10.000. Neyse. <laughs> Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadardı. Yarınki turnuvaya katılmayı unutmayın. Eğer poker hakkında bilginiz yoksa da endişelenmeyin. Discord'umuza gelirseniz önden size bir poker hakkında bilgilendirme yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.